Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen güncelleme yapacağız. Arkadaşlar yeni gelen güncellemeyi şey yapmadan önce ne geleceğini söylemiştim. Zaten herkes biliyor ne geldiğini. Ama bir bakalım yine de. Arkadaşlar şu ayıcık şeylerinden hepsi gelmiş arkadaşlar dediğimiz. Hepsi gelmiş. Ben hangisini? Ben birlik tişörtünü ve neşe tişörtünü, yani neşe tişörtmüş adı. Bir de paylaşımcı tişört alacağım. Bir de güneş ışığı tişört. Arkadaşlar hepsini ben alayım. Sonra aldıklarımızı göstereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar doktor güncellemesi de geldi. Çok güzel şeyler var burada arkadaşlar. Bunlar ne? Acı hissediyorum, hasta hissediyorum. Aa çok güzel arkadaşlar. Hepsini alayım. Çok güzel arkadaşlar. Acı hissediyorum, hasta hissediyorum falan var. Diğerleri neymiş? Kızgın. Kızgın var. Selamlar var. Eller yukarı var. Böyle arkadaşlar. Sonra hepsini göstereceğim, merak etmeyin. Bir tane alalım. Destekler Destekten bir tane alalım. Yeni ev falan gelmiş. Ama yok, görünmüyor. Yeni ev gelmesi gerekir de. Arkadaşlar bildiğiniz üzere şu böyle hospital evi var. Hospitalımız nerede arkadaşlar? Hastanemiz nerede? Hastaneye daha getirmemişler. Arkadaşlar ben bu evi o kadar da beğenmedim. Yani öz, özel özelliği yok. Özel bir özelliği yok. Kıyafeti almak isterdim ama bence almayın. Boş şey. Şöyle arkadaşlar burada şey de var. Şurada hemen bunun kutusunu alıp geliyorum. Arkadaşlar aldım. Bu altı kadın neler çıkabiliyormuş? Böyle şeyler çıkabiliyormuş. Çok güzel. Hospital eşyalar falan. Falan. Arkadaşlar şunu yarış arabası alma almayı sonra yaparız arkadaşlar. Bir saniye ben yeni pet kodu açacağım. Ne çıkacak acaba? Ne çıkıyor arkadaşlar? Açıyorum. Kendin açıyorum. Neyse. Açtım ve arkadaşlar yarış tavşanı çıktı. Gayet güzel.
Böyle arkadaşlar dünya da acayip değişti, ben size söyleyeyim. Şu eve bakalım. Belki isteyebilirim. Vay canına. Arkadaşlar bayağı iyi ama anlamını ben hala çözemedim. Böyle evler getirmelerinin sebebi bir tane güzel ev getirseler ya iki tane, bir iki tane, üç tane getirme. Bir tane. Neyse arkadaşlar. Bu kadar yani bir de ev getirmelerine ne gerek var? Bir de gerçek paralı yapıyorlar. Ben hiç bunları anlayamıyorum. Çıkayım şuradan. Nerede? Arkadaşlar kapıyı kaybettim. Çok büyük bir ev. Sakın girmeyin eve arkadaşlar. Kapıyı kaybediyorsunuz sonra. Ne oldu belli değil. Eski kapılar gibi değil ya. Böyle arkadaşlar. Dünya acayip değişti ve şunu arkadaşlar Fire City diye bir tane oyun geldi. Herhalde yangın söndürmeye çalışıyoruz. Canavar laboratuvarı çıktı. Canavar laboratuvarıymış. Ama yine de bu türünde bir deneyeceğim yani. Arkadaşlar bu ateş şeyleri gelmedi neden? Arkadaşlar yangın söndüreceğiz. Herhalde öyle. <laughs> Geç bakın elimize böyle bir şey verdiler. Yangın söndürmek için kullanılan şey var ya. Ne olduğunu hala bilmiyorum. Ay ben bu oyunu anlayamadım. Buradan bir tane alacağım. Alev Silim kim ya? Arkadaşlar böyle bir oyun gelmişti mucize mucize güncellemesinde ama ben onun da mantığını çözememiştim burada. Ne yapmaya çalışıyoruz? Elimize bir şey verdiler. Bu ne yani? Heh. Yangın söndürmeye çalışıyor. Ne? Ama yangın, yangın söndürmeye çalışıyorsun sadece. Ya arkadaşlar anladım. Ateş bulup yangını söndürmeye çalışacağız. O sırada alev şeyinden kaçacağız. Buraya arkadaşlar. Aa, hospital. Hastane buraya gelmiş. Hastaneye bakalım arkadaşlar. Sonra bir daha deneriz. Selam. Bakın Nimda doktor. Bakalım ne diyormuş. Ben Doktor Nimda. Dünyadaki bütün hastalıkları iyileştireceğim. İtfaiyeci, polis memuru, doktor. Herkesin bir ekibi var gibi görünüyor değil mi? Üç farklı ekip. Bu bana her şeyi hatırlatıyor. Bu bana bir şeyi hatırlatıyor.
Ben Sky ve bugün bir polis memuruyum. Herkesin gönlünce eğlenmesini sağlayıp ve P K X D'ye güvenmek istiyorum. Merhaba P K X D. Ben hayatımda bir itfaiye. Bir yangın olduğunu ya da bir kedinin ağaçta mahsur kaldığını duyarsan beni ara. Hastaneye girişimizi yaptık. Bakalım hastanede ne olacak? Ha, bu arada şu acı hissediyorum şeylerine de bakalım. Sonra şey yaparız. Tişörtleri gösterelim. Olmuş arkadaşlar, giyinmiyor. Hadi. Hadi, çok merak ettim. Arkadaşlar oyundan atılır mı şimdi ya? Şu an önümde havuz var diye şey yapıyorum ya. Önümde havuz var. Tamam, şimdi hemen arkadaşlar oraya gitmek için hızlı bir araç. Çalman gerek, motor. Mo- arkadaşlar motor en hızlı araç. Arabalardan daha hızlı çünkü arabalar dört kişiyle iki saat taşıyor. Oh sonunda. Arkadaşlar acaba ne çıkacak çok merak ediyorum. Bence çok güzel bir şey olacak. Çünkü arkadaşlar yani bu P K X'de ne güzel değil ki. Her şey çok güzel. Burada yeni gelen şeyler de çok güzel. Elbiseler de çok güzel. Yani oyundan atıp durmasına rağmen ben hala P K X D'yi seviyorum. Neden oyundan atıp duruyor anlamıyorum bu arada. Neyse arkadaşlar. Ben bir internet olan bir yere gireyim. Arkadaşlar o oldu. Hatırlıyor musunuz? Eskiden P K X'de hiç güncelleme gelmezdi ama o, o hali bile çok eğlenceliydi. Evet arkadaşlar, girilebiliyor. Şimdi arkadaşlar ben bayağı merak ettim bu arada. Vay canına, ne kadar güzel. <laughs> Vay, bekleme alanı bile yapmışlar. Buradan kayıt yaptırıyorsun. Buralar neresi? Aa. Bir saniye, acı hissediyorum yapacağım. Arkadaşlar acı hissediyorum falan nerede?
Arkadaşlar yere yattım şu an. Yere yattım. Gördüğünüz gibi yere yatıyorum. Şuranın üstüne yatıyorum. Böyle arkadaşlar böyle daha mantıklı. Çok. Böyle daha mantıklı. Böyle acı hissediyorum yapıyorum. Arkadaş, arkadaşım Sude'nin sanım. Buraya gelir misiniz? O kadar da kötü değil. Ben de vücudumu yeşil yapsam. Yüzümü de öyle güler yüzü yapmayayım yani. Hastayım ya. Arkadaşlar burada hastayım diyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi çocukları dinleyelim. Kendime basamıyorum. Heh. Hemen tişörtü deneyelim. Arkadaşlar şimdi bu böyle oluyor. Çok güzel. Bu da böyle oluyor. Çok, o da çok güzel. Bu böyle oluyor. Bu da bayağı bir iyi. Bu da çok güzel. Bunu o kadar beğenmedim. Bu da çok güzel. Ama ben bu, bu veya bunu giyeceğim. Bence bunu giyeyim. Çünkü arkadaşlar burada ne var? Of, burada biraz. Üst kata çıkalım. Üst katta ne var acaba? Burası bebekler. Burası da bebek hastalığı, pet hastalıkları için. Burası da böbrekten yapmak için. Nerede açalım? Çıkalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu story'e gideceğim. Arkadaşlar yangını çıkartan o olduğu için ona belli etmeden şey yapması gerekiyor. Çünkü yangını çıkartan o yanında oluyor.
Sky Play Play Pass'la beraber girdik arkadaşlar. <laughs> Bize böyle bir kostüm verdiler. Nasıl? Beğendiniz mi arkadaşlar? Böyle burada fener de var. Bak, Sky Play Play Play. Ben bu tarafta gideceğim. Ve arkadaşlar Alev slime. Alev slime. Neyse. Alev slime gördüm. Bu da mı alev slime? Ya yuh ya. Ben onu ateş sandım ya. Arkadaşlar ya. Bu oyun gerçekten çok kara. Ama eğlenceli de. Buradan suyla söndürmeye çalışıyorlar. Nereye söndürüyorsunuz? Oraya mı? Söndüremezsiniz. Arkadaşlar bakın çok gerçekçi evi söndürmeye çalışıyorlar. Ama söndüremezsiniz. Çünkü alev slim yakında. <laughs> Çok komik olurdu. Öyle olsaydı eğer çok komik olurdu. Yarış tavşanı bay bay. Arkadaşlar ikisi de alev slim. Arkadaşlar ben hep o taraftan gidince o tarafta alev slim çıkıyor. Bu taraftan gideceğim. Hani yardım edeyim. Harikayız arkadaşlar.
Arkamdaki kız elendi. Hayır. Bu arada arkadaşlar çok iyi oldu. Ne ya? Herhalde bir ateşlenince orada kalıyor. Orada şey kalıyormuş. Girilmiyor. Arkadaşlar burada son beş tane kaldı. Ha bak bir tane öyle bir şey yok. üç tane. Oha hepsini görüyoruz. Sen de ne peş bırakmazsın Alef Slim. Alef Slim diye isim mi olmuş? Sadece iki tane kaldı. Saklanacağım. Sadece bir tane kaldı arkadaşlar. Yapabiliriz. Hadi siz yaparsınız. Hadi. Kendimi ortaya ışınlamak iyi bir fikir miydi? Kazandık mı? Evet tık. Kazandık. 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 Arkadaşlar kazandık. Oley kazandık. Harikaydı arkadaşlar. Bu arada yarışlarken büyüyor.
Arkadaşlar burası da epey bir değişmiş. Şu binalar acaba ne? Neden koymuşlar? Binaların ne işi var? Buraya petler için bir şey koymamış. Özel yeri kapatmaya çalıştığımı herkes biliyor şu anda. Özel yer çok belli olmasın diye. Buraya Oraya koyarsam ben geçmem. Dur. Tamam arkadaşlar, bitti. Gelelim sonucu içirelim. Alt kata inelim. Öf, hep özel yeri açık unutuyorum. Kimse var mı? Yok. Kapat.
Ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi özelliğimi açtım. Gösteriyorum. Şunun içine oturabilsem otururdum. Ay. Para arkadaşlar bu ne ya? Bakın arkadaşlar çok güzel. Güzel bir manzara. Bakın arkadaşlar kalktım. Bu arada hemen. Arkadaşlar boğazımı tutuyorum. Aa. Nefes alamıyorum ya. Değişik bir şey. Her neyse arkadaşlar. Bu videom bu kadardı. Gelecek gelecek videomda görüşürüz. Bu arada arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen var mı? Şimdi arkadaşlar sonraki videomda onları yapacağız.